Hepinize selamünaleyküm Türk kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız. Kardeş, şimdi arkadaşlar, burada 1 ve 1 vs 2 vs 3 vs 4 vs yapabiliyorsunuz. Burada bunun başka oyunları var. Bir dakika dur lan. 4 kişi olun. Arkadaşlar, bu oyunda sadece böyle bir şey var. Bu oyunda böyle eşyalar var böyle. Bu böyle istedim eşyalar geliyor. Bunlar da gelen eşyalar sana böyle. Arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçelim. Burada 4 tane çarpan var gene oğlum. 2 vs 1 vs 1 vs bu oyunun. Bu şeylerde neyse. O ne lan öyle? Dur. Kılıcımın tadına bak lan oğlum. Oğlum zahittir lan. Buranın en iyi arkadaşlar, ben bu oyunu var ya çok oynuyorum. En çok Türk kazanan benim bu oyunu var ya, herkesi sikke sikke 45 çocuk annesi yapıyorum herkes burada. 45 Türk kazandığım zaman 45 çocuk annesi oluyorum. Amına koduklarım. Kılıcımın tadına bak. Bir iki tane çakal geriden almışım öyle oyunu bana basarım. Teşekkür. Burada iki tane çakal var. Sen bir git bak. Yani ben yani ne bok yapıyorsam yapayım. Ama şu yeşil orta öldürürüm. Orospu çocuğu avradım lan piç. Gerçekten kazanabiliyordum. İki tane çakal olduğu için bok gibi oynuyorum. Şimdi ben kaybettim. Bakalım hangi OM kazanacak. Burada bir piçlik var. Tek sorun şu. Burada yani iki kişi var. Yani bu piçliktir arkadaşlar. Yani böyle bir şey olmaz. Yani olmaz olsun da böyle bir piçlik. Şimdi ben ilk bunu öldürmek sen olmak. Ben ilk seni öldürmek istemiyorum. Bu piçlerden birisini öldüreceğim, öyle geçeceğim. Şimdi burada ya kardeş yani yeniliyorum yani. Ben gerçekten teke tek tek teke tek tek olsaydı aa bak yine de piçlik yaptılar. Bu olmaz ki. O zaman şöyle bu biz ikimiz birisi ondan birisi ondan. Neden ondan yapıyorsun lan? Bitçilik ya bu. Zaten.
İkinizden birisi de vefat etsin de ikisini ya. Yine ben kaybettim. Yine ben kaybettim kardeş. Durma şimdi reklam. 2 1 0 ya. Burada bir bicilik yapıldı arkadaşlar. Burada hile yapıldı. Yemin ediyorum ki hile yapıldı. Aa bak bir tane çakal öldü. Aa bak bu da öldü. Yani ben 2 vs atamıyorum. Tek vs. Herkes tek tek olsun. Burada 2 vs 1 vs 1 yaptılar. Yani arkadaşlar bu ne demek oluyor? Bu piçlik demek oluyor. Yani böyle oyunlar varsa oynamayın. Çünkü ben gerçekten oynuyorum da. Arada bir böyle olaylar oluyor. Yani böyle olaylar da sikim zaten. Zaten 4 dakika olmuş ya. Neyse. Ama çakal da ikimiz aynı eşya almışlar. Aha. Allah şükür ben kazandım he. Haydi şu an birim. Bir dakika lan biz. Zaten bir turda ben kazandım. Şimdi ben bunlara yaklaşmayayım. Ana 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 ana. Çok az canım var, çok az canım var, çok az canım var. Çok az canım var, çok az canım var, çok az canım var. Aha. Şimdilik oynanır. Öl lan. Ben kazandım. Haydi. Gel gel gümüne gel. Gel gel gel. Sen gel. Ananı ananı sik. Oha Allah şükür ölmedim. Yemin de Kur'an ananı sikim ananı. Yine ben kazandım. Yine ben kazandım. Arkadaşlar bir sorunumuz var. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ananı ananı kola kala ka. Yaşa, yaşa, yaşa. Kahpe. Siz. Kim kazandı? Göt göt göt. Lan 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 lan. Ölüyordum ya. Vefat ediliyordum.
Ya bu zor ama. Ya bak yemin ederim ki hayatımda en çok zor ve bu zamana kadar hayatımda en çok zor olan bir tane parkur bölümü. Ben kazandım şimdilik. Şu an dördüm ve yani iki tane çakalla beraber vs atıyorum ve bir tane çakal daha var. İlk ben öldüm şimdilik. Bakalım bu pembe mi kazan yoksa iki tane yeşil verisi mi? Bu ölecek sanırım ama bak şu pembeli. Ama şimdi zaten iki kişi oldukları için hile yani bak kardeş. Yani neden bizi sokuyorsun? Yani üç tane düşman çakalı var yani. Yani bak iki tanesi saldırmıyor. Yemin ederim kendisine iki tane çakal saldırmıyor ya. Siktir sana amma. Aha ben kazandım. Ben kazandım. Aman. Lan ben nasıl götürmüş? Zaten bir tane minicik yer ya. Herkes yenilir kim bilir. Ha ha ha. Bir tane düşman, bir tane düşman. Oha ben kazandım. Var ya. Devam ki, devam ki, devam ki, devam ki. Aha şimdi seni sikeceğim. Seni sikeceğim oğlum, gel lan buraya. Çakal çakal. Seni sikeceğim. Adam var oğlum. Anam kolum var, onu sikeceğim. Onu yeneceğim. Onu yeneceğim. Onu sikeceğim oğlum. Anam. Orospu çocuğu. Avradını sikerim lan. Göt aynı korkak gibi kaçar. Gel lan korkarsan kurturanı siksinler kalk be. Göt göt göt. Aynı korkudan göt gibi oraya kaçar. Gel lan sana kar. Var ya sen İsrail'sin, ben de Türkiye'yim lan. No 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 oyna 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 oyna. Hadi bak şimdi o iki tane işi çakallıkla beraber şimdi. Gel lan buraya. Abratörüm sen ne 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 ne. Şimdi üç tane çakal, üç tane çakal, üç tane çakal. Gelsene buraya göt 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 göt. Ana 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 ana. En az benim canım en az. Benim canım en az. Benden oynamayın. Bir tane o öldükten sonra yapın. Oluyor oluyor. Aha anam. Az canım var ondan, az canım var. Ya üf bu piç kazandı ya. Piç kazandı ya. Ama kutuklara.
Hani göt gibi yenilirim ya. Aha. Kazana kazana şu işi kazan. Hadi lan bastır lan. Hadi, hadi lan bastır lan. Bastır lan. O götüler kazandı ama nesi bokuma. Ana baba nasıl diyorsa bu. Aha. Ben burada yenerim. Hepsi de mal gibi yer düşer. Açtım zaten anam gibi kaykayım kaykayım var. Kaykayım var. Herkes geçim. Herkes geçim. Ana ben bok yedim, ben bok yedim, ben bok yedim. Kay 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 aman çakır. Aha bir tane çakıl var. Bir tane çakıl. Gelin buraya amına kodum. Lan öyle. Ya. Lan göt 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 göt. Adam ol oğlum. Düşür. Zaten ben siket gitti zaten ya. Öl lan. Erkay bu çok milyar saattir şu anda. Aha evci haberim var. Aa, girdi mi lan? Absürü bir saniye. Benim astıcı. Gökler. Hepsi de mal ki zaten. Hepsi de adam akıllı şey bak. Absürü bir tane. Amalayan. Ananı sikeyim. Anne. Absür bir tane çıkmayan. Absür bir tane usur yapacak. Dışarı yapacak. Aha bir tane çakal öldü. Ananı sikeyim. Aralarından anam. Sana kahpe. Kahpe evladı. Seni sikerim o. Seni sikerim o. Ya ne kadar? Ya ben kazandım amına. Kahpe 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 kahpe. Benim yanım yendim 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 yendim. Kahpe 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 kahpe. Ana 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 ana.
Öl lan. Adam öl oğlum. Arkadaşlar görüşüp bay.